Mavi bir rüyadır Bodrum. Burası engin göklerin memleketidir. Yeşil ve mavinin aşkı yaşanır koylarında. Sanatın her türüne ilham kaynağı olur. Güzelliği herkesi aşık eder kendine. Bu yüzdendir ki Bodrum'a bir kez gelen müdavimi olur. Bazen suskun, bazen öfkeli Ege'nin serin sularında dayanışmanın en güzel halini görmek mümkündür. Birbirinden ilginç, renkli pek çok deniz canlısı yaşıyor bu sularda. Sürüler halinde dolaşan kefal, barakuda, akya, karagöz, sarpa ve sokar balıkları uyum içindedir. Lahoz ve orfoz bu ekosistemin önemli parçalarıdır. Işık hüzmeleri bu sıra dışı dünyanın cömert, göz kamaştıran davetçisidir. Süngerlerin yüzden fazla çeşidi var kıyılarımızda. Dibe bağımlı yaşayan türler için konforlu birer durak olan süngerler, bazı gastropod yani karından bacaklılar için de beslenme, üreme ve yaşam alanıdır. Bodrum'un derinliklerinde güvende olan uçsuz bucaksız deniz çayırları, pek çok deniz canlısının korunma, üreme ve yaşam alanıdır. Bodrum sualtı dünyasında her canlı kendi dünyasının yıldızıdır. Doğayla uyumları hayranlık uyandıran detaylarında gizlidir. Doğal güzelliklerinden arkeolojisine, batıklarına, Saint-Jean şövalyelerinin inşa ettiği kalesinden birer tarih koridoru olan müzelerine Bodrum, deniz ve denizcilik şehridir. Yokuş başından bakıldığında Bodrum çok güzeldir. Ama asıl güzellikleri derin mavi sularında gizlidir. Bodrum Belediyesi.
Yani dünyayı geziyor, yok bir
Konuşmalarında Bodrum turizminden, Bodrum'un tarihinden, Bodrum'un işte kıyılarından, koylarından o kadar güzel konuşmaya başladım ki e, bir ara dediler ki ya Kaymakam Bey, ya siz bu kadar şeyi nasıl öğrendiniz? E, aslında okuyarak öğrendim. Tabii okuduğum yerlerde gezdim. Yani kitapta anlatılan yeri hafta içi beni şuraya götürün, beni buraya götürün. Dolayısıyla benim Bodrum'a çok hızlı bir şekilde intibak etmemi sağlayan o kitaplardı. Hepsi de birbirinden değerli. Bu açıdan ben belediyemizi tebrik ediyorum. Yani müthiş bir arşiv yapıyor. Bu bu şekilde devam etmeli.
Sualtı görüntü, Görüntüleme Yönetmeni Tahsin Ceylan ve ekibi tarafından yapılan kıymetli çalışmalar sonucunda ortaya çıkan bu değerli hazinelerimizi dünyaya tanıtmak için bugün burada bulunuyoruz. Bodrum kültürel tarihi, doğası ve deniziyle önemli bir turizm destinasyonudur. Doğal güzelliklerimiz, tarihsel ve kültürel kaynaklarımız, mavi bayraklı plajlarımız, limanlarımız ve koylarımızla turizmin lokomotifi ve konumundayız. Bunun yanı sıra bu zenginliğimize bir de Bodrum'un sualtı zenginliğini ekleyerek turizmimizi çeşitlendiriyoruz. Bodrum Belediyesi olarak doğal, kültürel ve tarihi mirasımızı gelecek kuşaklara taşımak son derece kararlıyız. Bu çalışmada emeği geçen herkesi kutluyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bodrum Belediyesi olarak Bodrum'un yararına olacak her türlü faaliyetin içinde yer alacağımızı bilmenizi isteriz. Teşekkür ederim.
Begonvillerle süslü sakız evlerin üzerindeki gökyüzü, sonsuzluğa açılan cömert bir kapıyı andırır. Buluşmalar en görkemli haliyle yaşanır bu sularda. Mancorna'nın yaşamını bahşettiği süngere sevgiyle sarılması adanmışlığın ifadesidir.
On yaşındaki Yağız'ın için hemen Yağız Apacan çok meraklı.